Ebru Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bundan sonrası ya Ebru Hanım ya Ebru Hanım.
Ya Ebru Hanım. Kaybedersem neyse adaşım kazandı diye kendim şey yaparım reklamımı.
Dur şimdi kaybetmeyi düşünmeyelim.
<laughs> Yok tabii kazanacağız.
Değil mi efendim?
Tabii efendim.
Bir dert yaratacak soru var mı? Var. 9 harflilerden bir tanesi uğraştırır. Ama diğerleri akıp gidecek gibi. Olmadık yerde olmadık harfler almayalım yeter. 6 tane harf alabilecek durumdayız. 6'sını birden alabilirsiniz. Üzerine bir saniye arttıracaksınız. Risk almayalım. Sakin olalım.
Eğlenmeye geldik.
Evet, kazanırsak daha çok eğleniriz.
Çok eğleniriz tabii.
Onu da unutmayalım. Buyurun efendim yeni soruya. Belli kurallara göre düzenlenmiş, kulağa hoş gelen ses dizisi Name. Name ile eş anlamlı, aynı zamanda bir kadın ismi olarak karşımıza çıkan 4 harfli bir kelime. Name, melodi, başka?
<laughs> Hiç yok şu anda.
Aynı zamanda bir kadın ismi.
Işıl. Şimdi harf alayım diyeceğim, ayıp olacak ilk sorudan.
Alın efendim, alın. Ne olacak?
Harf alayım.
Bir harf aldık.
İzel.
Yok, name, Ezgi.
Ezgi. Ay.
Gayet güzel.
Kuzenim kızacak bana.
Buradan selam ediyoruz. Kuzeninizin kızı mı?
Ezgi. Kuzenim kendisi.
Kuzeninize bizzat selam ettik. Hemen yeni soruya geçtik. Bir ülkeye girmek veya bir ülkeden çıkmak için yetkili makamlardan alınması gereken izne vize deniyor.
Vize.
Haydi gelsin yenisi. 5 harfli cevapların biri biliyorsunuz mekmakla bitmekte. Şöyle sorulmuş. Bir şeyi aşağıya sarkacak bir biçimde bir yere iliştirmek. Basit düşünün ne olur.
Salmak. Yok, olmuyor.
Salmak 6 harfli.
Evet. Asmak.
Bilmem ki.
Asmak.
Bak alkış geldi zaten adaşınız Ebru Hanım'dan. Hemen yenisi geliyor efendim. Hiç beklemeyelim. Halen ilk dakikanın içerisindeyiz. Güzel başlangıç. Bir benzeri daha olmayan tek.
Ay. Neydi? Orijinal gibi bir şey değil mi?
Sonuna almış yoksunluk eki. Demek ki iki harfli.
Eşsiz.
Bir şey arıyorsunuz demeye kalmadan cevabı yapıştırdı Ebru Hanım. Evet, ilk soruda belki bir tanecik harf olmuş olabiliriz ama tabii ki ve 1700 puana ulaştırdı sizi 4 tane soruda.
İlkin günah olmaz değil mi?
Biraz daha hızlı olursak daha rahat ederiz aşağıdaki sorularda. Buyurun. Yine mastarla biten bir kelime, çevresini çevirmek, çepeçevre dolanmak, çevrelemek anlamlarına geliyor.
Ne kadar çok çevre geçiyor. Sarmak.
Oldu bitti. Bu daha da kısa bir soru efendim. İkinci altı harfli cevabınız eş anlamları barındırıyor içerisinde. Zulüm, cefa.
Eziyet.
İşte oldu bitti.
Ne oldu demiyorsunuz artık.
Ya yok, zorlaşıyor mu?
Giderek daha zorlaşıyor demiyorsunuz.
Ben mi rahatladım bilmiyorum.
Niye söylesenize? Ha, siz biliyorsunuz zaten zor bunlar.
Aha, ya hayır, rahatladım yani. Aman dedim ya.
Vay be. Ebru Hanım'a bakın siz.
<laughs>
Gelsin yeni soru. Kimseye göstermeden, kimseye belli etmeksizin. Bu anlamda bir sözcük.
Gizlice olmuyor. Oluyor mu? Gizlice.
Gizlice 700 puan değerinde. Gelsin yeni soru. Siz de yarışmanın tam ortasına ulaşın.
Hadi bakalım.
Gebelikte vakitli vakitsiz iştah duymak, aşerme.
Aşermek.
8 harflidir, iki kelimeden oluşur efendim. Gayet iyi bilinen bir şeydir. Ebru Hanım bunu harf almadan cevaplar. Çanakkale'de Conk Bayırı'ndaki çarpışmalarda Atatürk'ün bir şarapnel parçasıyla yaralanmasını önleyen aksesuarı.
Ay, sigara şeyinin adı ne deniyordu?
Hayır, hayır, hayır.
Gözlük, kalemlik.
Hayır. İki kelime demiştim.
Şu yakaya takılan askerlerin şeyi neydi? O da değil.
İki kelime.
Bir harf alayım.
Buyurun. Hatta sonrasında Liman von Sanders'a armağan etmiş. Böyle böyle diye. Ama sonra nereye gitti belli değil.
Sulu, suluk değil, ne?
İki kelime, iki kelime.
Ay şu anda hiçbir şey yok. Bir harf daha alayım.
Buyurun. Göğsündeki nokta nokta kurtarıyor.
Hiç yok. Bir harf.
Hem ona hem hepimize zaman veriyor böylelikle.
Evet, çok şükür de. Bir harf.
Zaman veriyor. Peki bir harf daha. İki kelime
Basayım da düşüneyim.
en güzeli.
Cep saati.
Oldu bitti.
Ay.
Biraz uğraştırdı. Elde kaldı iki tane harf alma hakkı.
Evet.
Hadi onu da o dertli 9 harfli cevap vardı ya, ona saklayalım efendim. Şunları harf almadan cevaplayın.
Tamam.
Ehliyetiniz var zaten değil mi? Rahatlıkla cevaplarsınız. Buyurun Ebru Hanım.
İnşallah.
Motorla vites kutusu arasındaki irtibatı keserek vites değiştirme olanağı sağlayan aktarma organlarından biridir.
Debriyaj mı? Debriyaj.
Debriyaj 800 puan değerinde. Sonuna aldığı ekle 9 harfli olmuştur. Bu 9 harfli cevapların kolayıdır. Görelim.
Bakalım.
Sevilen bir şey veya kimseden ayrı kalma durumu. Ayrılık.
Hasret.
Tıpkı ayrılık gibi bir ek.
Ayrılık gibi bir ek ne olabilir?
Ayrılık gibi bir ek ne mi olabilir?
Ama ayrılık gibi bir şey ne olabilir?
Ay, hasretlik.
Hasretlik.
1 9, 2 tane 10 harfli cevap kaldı.
O süre çok az kaldı değil mi?
Süre mi az? 56 saniyeniz var.
Ha, ne bileyim.
Üzerine bir 5 soru sorsam yine cevaplayabilecek halde durumdayız.
Hadi bakalım.
Buyurun efendim. Anestezi amaçlı kullanılan yatıştırıcı, kokulu, uçucu bir bileşik.
Bayıltma.
Tabii bu eskilerde kullanılıyormuş bildiğim kadarıyla.
Elfi neydi?
Aramızda bir ameliyat hemşiresi var.
Amonyak.
O söylesin.
Bir harf alayım.
Bir harf istediler. Artık sadece avantür filmlerde kaldı efendim.
Yani kolonya gibi böyle filmlerde koklatıyorlardı da adını.
Bayıltıyorlar hani.
Evet, bir harf daha alayım.
Neydi onun ismi?
Ay çok daha zorlaştı şimdi.
K, L yan yana. Başka harf alamayız. Durdursak mı acaba? En güzeli.
Battı balık yan gider, değil mi?
Yani daha batmadı. Gayet yüzüyor.
Ama şu anda hiç şey çağrışım yapmıyor. Ebru Hanım kesin bilirdi bunu.
Ebru Hanım daha soruyu sormadan bildi.
Evet. Klorosyon neydi ya? Klorak.
<laughs> İzmir'e gittiniz.
<laughs> Nereye gideyim?
Burada kalın. <laughs>
Klorosyon,
Sonunda bir problem var.
kloros, ne?
Şöyle bir biçimini ortaya koyabilsek.
Kloros,
Şeklini, şemailini, biçimini.
klorospol. Ya
Form.
aman çok kötü oldu bu ya.
Tüh. Son iki soru efendim. Son iki soru ancak 7800 puana ulaşabilir.
Sağlıkçı ne yapalım, kısmet. Hadi bakalım.
Ne oldu? Bir laf mı edecektiniz Ebru Hanım'a?
Hayır, sağlıkçı olsak bilirdik tabii diyorum.
Sağlıkçı diye girdiniz ama.
Evet.
Tamam neyse.
Neyse.
Söylemedi bir şey, merak etmeyin.
İyi bir şoförüz, debriyajı bildik. Ne yapalım?
Buyurun, debriyajı bildiniz, iyi şoförsünüz.
<laughs>
Buyurun efendim. Bir nesneyi belirlenen fiyatını ödeyerek kendine mal etmek.
Satın almak.
Bak iyi bir tüketicisiniz, bunu da bildiniz. Son soru son cevap. Bir şeyi yerden kaldırmadan iterek veya çekerek götürmek.
Sürüklemek.
Oldu bitti.
Şu kötü oldu ya.
Yetmez. Daha kuvvetlisini istiyoruz.